Şimdi o aşortmanlı abiniz kurtarsın sizi. Amına kodumun çocukları. Ne yapıyorsun Medet, ne yap?
Senin amına kodum.
Çukurunuza da sokarım. Koçovanızı da sikerim. Yakarım sizi. Medet anahtarı ver. Abi. Abinin amına koyarım, anahtarı ver.
Neredesin oğlum sen? Ha? Şerefsiz oğlum. Seni var ya vurup gebertmezsem benim de sülalemi kaynar siksin.
Bırakayım mı abi?
İçimiz dışımız çay oldu. Belli ki oturmaya gelmişiz buraya. İyisi mi sen bize bir 52 söyle.
Abim bize belli ki.
Sikeceğim 52'nin şimdi 52 kere, hadi yürü git ya. Hay ben senin yapacağın işi aşortmanını siktiğim.